Oysa Allah Subhanehu ve Teala buyuruyor ki Maide suresinin altmışıncı ayetinde, hani tağuttan haberdar olmayan, tağutu inkar etmeyen, tağutu ve kullarını tekfir etmeyen insanlar için diyor. Bununla beraber diyor insanların en kötüleri. Bakın Allah Subhanehu ve Teala insanların en kötülerini beyan ediyor bizim. İnsanların en kötüleri maymunlar, domuzlar ve tağuta tapanlardır. Yani ismini bilmemiş, cismini bilmemiş, nedir, nasıl inkar edilir bunu hiç araştırmamış ve isteyerek veya istemeyerek, bilerek veya bilmeyerek tağuta kulluk etmiş olan insanlar için Allah Subhanehu ve Teala bununla beraber diyor insanların en kötüleri maymunlar, domuzlar ve tağuta tapanlardır. Evet, dedik ki gerek Türkiye, gerek dünyada kendini İslam'a nispet eden, kendini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nispet eden insanların neredeyse yüzde doksanı veya daha fazlası tağut diye bir kavram bilmiyor ve bizler itikad ediyoruz ki bu insanlar tağutlara kulluk ediyorlar. Bu insanlar tağutlara ibadet ediyorlar. Maide suresinin altmışıncı ayetinde Allah Subhanehu ve Teala bunu bu şekilde ifade ediyor. Diyor ki bununla beraber insanların en kötüleri maymunlar, domuzlar ve tağuta tapanlardır. Evet, Allah Subhanehu ve Teala tağutun ne olduğunu bilmeyen, tağutu inkar etmeyen, Allah'a imanın ön şartı olan tağutun inkarı yerine getirmeyen insanları insanların en kötüleri olarak isimlendiriyor.